Bir son dakika sıcak gelişme, Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi altı asgari ücretinin belirlenmesine yönelik ilk toplantısını on iki Aralık'ta yapacak efendim. Biliyorsunuz birkaç gündür sendikalarla, özellikle Türk İş'le Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında görüşmeler devam ediyordu. Türk İş ve diğer sendikalar bu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını doğru bulmadığı için komisyona katılmayacaklarını söylemişlerdi. Bunun üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da Türk İş'e bir teklif getirmişti. Hatta grafiğini getirsin yönetmenim. beş artı beş artı birlik bir formülle gitmişti Çalışma Bakanlığı e, Türk İş'e. Bunun üzerine Türk İş de dün sabah kendi içinde bir toplantı yapmıştı ama o toplantıdan net bir karar çıkmamıştı. Ee, Ergün Atalay'dan açıklamalar vardı. Asgari ücretliyi yalnız bırakmayız diye yazılı olarak istemişlerdi. Şu an ekranda gördüğünüz o teklif, teklifi, yani hükümetten beş temsilci bulunması yerine bir temsilciye düşmesini öngören bir teklif sundu sendikalara bakanlık. Fakat Türk İş'te diyor ki biz buradan da bir şeyin değişeceğini zannetmiyoruz. Bizim dediğimiz hiçbir zaman olmuyor. Onun için de sendikalar katılmak istemiyorlar. Hak İş'te, Türk İş'te katılmayacağını açıklamıştı. Ve fakat bu tekliften sonra da hala net bir karar vermiş değil sendikalar. Dolayısıyla orada da ne olacak diye e, takip ediyoruz. Şimdi Ankara ekibimize de sordum. Ankara Haber Müdürümüz Ertuğrul da yazmış. Henüz kesin karar verilmedi. Konfederasyonun Bakanlar Başkanlar Kurulu'nda bir kez daha ele alınacak katılıp katılmayacakları. Ondan sonra karar verilecek. Yani on iki Aralık'a kadar da biz bu konuyu düş, konuşmaya devam edeceğiz. Bu arada yönetmenim de olası asgari ücret on dört Aralık, yanlış söyledim, on dört Aralık'ta. Ha, sen on iki Aralık on dört demiş Cem'cim. Bir yandan sıcak bilgiler geliyor kulağıma. on iki Aralık saat on dörtte ilk toplantısını yapacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Şu an e, olası zam senaryolarına dair bir olası grafiği de yine ekranlarda görüyorsunuz. E, Aralık ayının e, enflasyon oranının yüzde otuz bir olarak açıklanmasıyla beraber bakalım ne kadar asgari ücrete zam yapılacak. E, hep birlikte takip ediyor olacağız.